2248 ve sonrasında eteği yine bizim zamanımız gibi çoğunlukla kadınlar mı giyer bilemem. Ama bugün Batı Avrupa'da Birleşik Krallığa bağlı 4 ülkeden biri olan İskoçya'da eteği erkekler de giyiyor. Adı kilt olan İskoç eteği İskoçya'da gelenekseldir ve özel günlerde giyilir. Yine bugün başka ülkeleri bilemem ama bizim ülkemizde birilerinin erkekleri etek giydirmekle tehdit ettiğini de bilmelisiniz. Tarih kitaplarında yazmayan bu bilgi birçok filmimize de konu olmuştur. Hanımlar, beyler, çocuklar ve tüm insanlar. Başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun İskoç eteğini konuşacağımız 61. haftası ve 60. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 12 Temmuz 2023 Çarşamba. Yarın da 13 Temmuz 2023 Perşembe gününde olacağız. Yarın annem ve babamın 33. evlilik yıl dönümleri. O dönemler evlilikler şimdiki kadar şatafatlı olmasa da şimdiki şatafatlı evlilikler de o dönemler gibi sağlam temellerle kurulmuyor. Elbette bu da tüm insanlık için geçerli değil. 33 yıllık evliliklerinde babam ve annemin evlilik yıl dönümlerini ben de kutluyorum. İyi ki varsınız diyor ve İskoç eteğini sonrasında da gündeme dair bazı konuları anlatmaya başlıyorum. Bugün için İskoç eteğinin yani kiltin 16. yüzyıldan beri kullanıldığını biliyoruz. Sizin şimdilerinizde aynı forma mı sahiptir onu da siz bilebilirsiniz. Ama bugünkü formu 16. yüzyıldaki ilk kullanımının formuna oldukça uzak. Günümüz İskoç eteklerinin formunu oluşturan kişi ya da mucidi ismini yine doğru mu söylüyorum bilmediğim İngiliz sanayici Thomas Rawlinson'dur. Bildiğimiz kadarıyla 18. yüzyılda eteği tek parça halinde üretip satmaya başlayan Rawlinson bu icadıyla ün kazanmaya başlamıştır. 18. yüzyıldan önceki halinde İskoç eteği boydan bir elbise olarak kullanılmıştır. Üst yarısında omzun üzerinden sarkıp başın üzerine getirilen bir pelerin ve alt yarısında da dizin altına kadar uzunlukta bir etekten oluşmuştur. 18. yüzyıldan sonra ise bu formdan uzaklaşıp etek yani kilt tek parça halinde daha çok sevilmiş ve böyle kullanılmaya başlanmıştır. Düğün ve balo gibi özel günlerde giyilen kiltle birlikte geleneksel İskoç kıyafetlerini dize kadar yün çorap, kilt iğnesi, gömlek, kravat ya da papyon, yelek, ceket, kurdele ve hafif takım elbise ayakkabısı tamamlar. İskoç geleneklerinde kilt ulusal açıdan gurur ve aile ilişkilerinin de sembolü olarak kabul edilir. Biz Orta Doğu'da ve Asya'da ve hatta İskoçya dışında erkeklerin etek giydiği birkaç ülke dışında erkeklerin etek giymesini tuhaf buluyoruz. Ama ne var ki bu da onların giyim anlamında kültürleri ve ben buna saygı duyuyorum. Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşları olarak bizler kilt giymesek de sinema, tiyatro ve televizyonda birçok kez kilt kullanıldı. Ve öyle görülüyor ki daha çok kullanılacak. 16. yüzyılda kiltin oluşumunun da İskoç yayla elbisesinden esinlenip oluşturulduğu kabul ediliyor. Bir tekstil ürünü olarak giyilmeye başlandığı ilk yıllarda sınıflar arası farklılığı belli etmek için giyildiği bilinse de sonraları sınıf ayrımı olmadan herkesin giyebileceği kararlaştırılmış ve yerel halk tarafından beğenilerek giyilmiştir.
Öyle ki günümüzde hala giyiliyor. Kimine göre normal, kimine göre ilginç bugün dünyada yaşanan ve yaşatılan binler, on binler, belki de çok daha fazla gelenek, görenek ve adetlerimiz var bizim. Fakat farklı ırklar birbirleriyle karışıp kaynaştıktan sonra tüm bu geçmişe dayalı bazı önem arz eden tarihler ve olaylar bir bir unutuluyor. İskoç eteği için de söylemek istediklerim kısaca bu kadardı. Sonuç olarak günümüzde Batı Avrupa'da birkaç ülke dışında miladi takvime göre 21. yüzyılda kültüründe erkeklerin etek giydiği başka hiçbir ülke yok. Buraya kadar izlediğiniz ve videoları beğenip YouTube'dan Başlangıcın Başlangıcı'na abone olup Instagram'dan da Medya Evrenselek'i takip ettiğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım. Geçtiğimiz haftadan bu yana gündem son birkaç ay, yıl, yok yok birkaç on yılki gibi Türkiye'de karman çorman bir vaziyetteydi. Öncelikle 23 Mayıs 2023'te Gaziantep hava sahasında görüldüğünü konuştuğumuz ve 26 uçak seferinin iptal edildiği tanımlanamayan o cisimler gibi bazı cisimlerin geçen hafta yine görüldüğü iddia edildi. Bu iddia haberlere konu olsa da devletin ağzından çıkmadığı için önemsenmedi ve seferler iptal edilmedi. Çünkü bu haber halk tarafından yapılmış ve fotoğraflanmıştı. Hollanda'ya geçtiğimiz yıl 47 bin mültecinin giriş yaptığı açıklanmıştı. Bir yıldan uzun süredir de mülteci sayısının azalması konusunda Hollanda'nın koalisyon hükümeti sıkı çalışmalar içindeydi. Bu sayıyı azaltamayan hükümet 47 bin mülteci için düştü. Bugünlerde sıcaklar da kademeli olarak artıyor. Ama bu sıcaklar yaza girdiğimizde görülen normal sıcaklıklar değil. Yaklaşık 10 yıldır kışları önceki yıla göre soğuk, yaz ayları da daha sıcak oluyor. En son 2016'da küresel ortalama sıcaklığın 16,9 derece olduğu ölçülmüştü. 4 Temmuz günü bu derece 17,18 dereceye yükselerek dünyanın yeni ve bilinen küresel ortalama sıcaklık rekoru da kırılmış oldu. Anlayacağınız bazı bölgelerimizde nefes almak zor hale gelmiş durumda. Durum böyleyken Türkiye'de artık ekmeği suyu, içene rakıyı sigarayı geçtim de vergiye, evet vergiye bile zam geldi. Hem de ne zam? %18 olan vergiler %20, %8 olan vergiler de Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre artık %10 oldu. Bugünlerde birçoğumuzun telefonu var. Asgari ücret birkaç bin lirayken en pahalı telefon 2 ya da 3 maaşla alınabiliyordu. Şimdi en pahalı telefon 7 maaşla alınamaz oldu. Yurt dışından getirilen telefonların harç bedelleri de 6091 liraydı. O da 20 bin lira oldu. Ne yapıyor sahi? %300 mü? %320 mi? Memura da zam geldi elbette. Ona da %25. Bu haberi duyan tanıdığım bazı iktidar yanlısı kimseler bu zammı pek beğenmemişler. Olmaz öyle diyorlar. En iyisini onlar bilir. Bizim daha çok okumamız lazım. Yahu cidden bu işe yaramazlar için kalp kırmak istemiyorum. Böyle deyince de onların kalbini kırıyorum ama bu kadarı da hakkım. Çünkü ben o küfürlere, hakaretlere ve iftiralara hakkımı helal etmiştim. Yine olsa yine ederim. Bu da benim hakkım.
Utandırmayacağım kimseyi dedim. Onlar bir gün kendileri diyecek diye düşündüğümü de söyledim. Şimdilerde başladılar. Hepsi biliyordu ama ben bilmiyorum niye seçtiklerini. O da onların sırrı olsun madem. Efendim, bazı haber sitelerinde dolaşan haberlere göre İstanbul'un Esenyurt ilçesindeki birkaç blokluk apartmanın bulunduğu bir sitede Türk uyruklu olmayan sığınmacıların Türkleri istemiyoruz şeklinde kampanya başlattıkları belirtilmişti. Yine bu hafta bir takım haber sitelerinin haberlerine göre Suriyeliler birçok Türk insanının evine baskın düzenlemiş. Bunların aslı astarı var mı bilemem. Ama şunu söyleyebilirim. Spor Bakanlığı mı artık Ekonomi Bakanlığı mı ben de bilmiyorum. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın dinden bahsettiği bu ülkede kafamız oldukça karışık. Kim bakıyorsa artık bu işlere kimse bu haberleri yalanlamadığı gibi bir cezai işlemin uygulandığını da açıklamadı. Kaldı ki düşünün, bizler onları istemedikçe bu cezaları kabul etmiş olmuşuz. Böyle söyleyince de kendimi ırkçı hissettim. Kimseyi istememek benim ne haddime. Ama benim yaşadığım ve ortak paydam olan topraklarım işgal edildikçe bunu söylemeye de hakkım olduğu için söyledim. Bir de onların Türkleri istemedikleri günlerde 9 Temmuz 2023 Pazar günü sınır ötesi harekatta 2 Türk askeri şehit oldu. Kendilerine ve tüm ölmüşlerimize de Allah'tan rahmet dilerim. Başımız sağ olsun. Ege'nin incisi İzmir ve tatil bölgelerimizden Muğla'da da pazartesi günü yangınlar çıktı. Denize yakın alanlarda çıkan yangınlar saatlerce söndürülemedi. Geçtiğimiz yıllarda da emsalleri vardı bu yangınların. Sonraki yıllarda ağaçsız toprağın üstü boş kalmasın diye düşünceli, hayırsever iş insanları ve yönetim oralara otel yapmışlardı. Sağ olsunlar. Neyse ki yangınlarda kimseyi kaybetmedik. Bazı yaralanmalar dışında. Kendilerine de geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Ve son olarak Türk sanat dünyasında belki de hepimizin sevdiği bir ismi kaybettik 8 Temmuz'da. Sizlerin şimdilerinde de muhakkak bazı müzik grupları vardır. Kaybettiğimiz isim de bizim müzik gruplarımızdan birisinin üyesiydi. MFÖ'ydü müzik grubunun ismi. Açılımı Mazhar Fuat Özkan'dı. Kaybımız da Özkan Uğur oldu. Ve artık MFÖ MF olarak kaldı. Belki de Cumhuriyet tarihimizin en uzun süre birlikte kalan müzik grubuydu MFÖ. Ölüm ayırmasa belki de daha ne güzellikler görecektik kim bilir. Özkan abimin gidişine oldukça üzüldüm. Kendisini hep gülen yüzü ve eşsiz tarzıyla hatırlayacağım. Arkada duyduğunuz müzik de MFÖ müzik grubunun şarkılarından biriydi. Belki telif hakkı istenecek bu videodan bu müzik için. Önemi yok. İyi ki geldin bu dünyaya Raif Özkan Uğur. Uğurlar olsun. Yolun açık olsun. Annem ve babamın evlilik yıl dönümlerini biraz erken olsa da tekrar kutluyor. Kendilerine karşılıksız destekleriyle kardeşim Doğuş'u ve beni güçlü kıldıkları için minnettar olduğumu, güldüklerinde çok güzel olduklarını da bilmenizi istiyor. Kendilerini birkaç söz söylemeleri için bu bölümde kamera önüne davet ediyorum. Lütfen buyurun.
Şimdi size bir soru soracağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
60. bölümümüzde genel toplamda 61. haftamızda ilk kez kameranın karşısındasınız. Hep arkasındaydınız. Çok büyük destek oldunuz bana. Siz olmasanız bu işlerin hiçbiri zaten olmazdı. Herkesin tabii ki bir ailesi var. İyi ki varlar.
İyi ki sen de varsın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi ki seni doğurmuşuz.
Biz de seninle gurur duyuyoruz.
İyi ki oluşmuş.
Çok güzel.
Şimdi
Doğuşu doğurmuşuz iyi ki.
iyi ki doğuşu doğum beni.
Dedim iyi ki seni ve iyi ki doğuşu doğurmuşuz. Orayı duymadın.
Ha, tamam, pardon, özür dilerim.
Hı.
Şimdi bir şey soracağım.
Hı.
Geleceğe bir söz, bir not. Senden başlayalım baba. Geleceğe bir not. Söylemek ister misin? Bırakmak ister misin? Ne söylemek istersin? Bir nasihat, bir öğüt, bir dost tavsiyesi, bir kardeş tavsiyesi.
Ailemle ve sizinle gurur duyuyorum.
Ha, iyi ki aile var, herkes evlensin mi demek istiyorsun? <laughs>
<laughs> Tabii bir yandan da onu diyorum yani bir an önce artık evlen.
Bence gelecekte ve şimdi de her zamanki anımızda öncelikle gerçekten saygı, sevgi ve hoşgörüyü diliyorum.
Evet.
İnsanların birbirini çok iyi anlamasını tavsiye ediyorum. Kesinlikle anlamadan, dinlemeden hiçbir şekilde hiçbir karar ya da tepki göstermemelerini öneriyorum. Hayat her zaman güzelleşmesi için kesinlikle mutluluk, özveri, sevgi, saygı olması gerekiyor. Bunun için de sabır lazım bence. Sabır olmadığı zaman hiçbir şekilde hiçbir şey yürümez. Yani tek taraflı da hiçbir şey olmaz hiçbir zaman. Her zaman iki taraflı anlayış önemli benim için.
Ben de bu güzel anlayışın için kutlarım seni.
Devam etseydin çok iyi gidiyordun ya.
İnşallah evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun. Umarım ileriki yıllarda ve 2248 yıllarında sevgiyi, saygıyı kaybetmeden güzel bir yaşantı, güzel bir hayat yürütürüz. Ben bunu umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah canım.
Eğer insanlık olarak dünyayı bitirmesek.
Çocuklarımı, evet, çocuklarıma da sağlıklı, huzurlu, mutlu ömürler diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun Allah'ım. İnşallah.
Gerçekten belki de önümüzdeki sene içerisinde ya da bir dahaki sene içerisinde bilmiyorum ama evlatlarımın mürüvvetini de görmek istiyorum.
Amin ya Rabbil Alem.
İnşallah.
Hayırlı olsun, başarılar dilerim.
<laughs> İyi, sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Sizi öpeyim o zaman.
Evet,
Hadi.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Biz de seni öpüyoruz.
İyi ki varsınız.
İyi ki sen de varsın.
Başarılar dileriz oğlum. Allah yar ve yardımcın olsun.
İyi ki gerçekten hayatımızdasın. Medya Evrensel Ev ve sen başlangıcın başlangıcı her zaman var oldun.
Başarılar dileriz sana.
Sağ olun. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Birinci bölümü izlemediyseniz de izlemeyi lütfen unutmayınız. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.